Günler, güzel, e, güneşli günler, sıcak günler, mutlu, umutlu yarınlar temennisiyle yayına başlıyorum değerli arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar dün <clears throat> şöyle bir şey oldu. Ee, bir bizim platform üyelerinden biri, bir arkadaş, e, iki kişi daha doğrusu, bizim o Cumhuriyet platformundaki üyelerden, trollerin gece gündüz Atatürk'e küfür eden, gece gündüz sadece bütün yayını boyunca küfürden başka hiçbir şey yapmayan, hiçbir şey yapmayan, şu canlı yayınlara bile gelmekten aciz, yani şuralara, şu canlı yayınlara gelmeye böyle e, kıvranan arkadaşlar, tamam Gülden Hanım, kıvranan arkadaşlar tutmuşlar o trollerin, küfürbazların yayınını bizim bizim platforma atmışlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın. Çok ilginç. Özellikle o iki, yani önce ismini açıklamayacağım, daha sonra açıklayacağım çünkü ısrarla. Şimdi değerli üyeler, siz yani bana küfür edilen, Cumhuriyetçilere küfür edilen, Atatürkçülere küfür edilen, Atatürkçülere küfür edilen bu yayınları bizim platformumuza atmaktaki maksadınız nedir? Maksadınız ne? Bilgi içerikli olsa diyeceğiz ki ya bilgi edinin diye yapıyorlar. Ya kardeşim, küfür içerikli, küfür dolu yayını atmaktaki amacınız ne? Artı devam ediyorum. Sizin o küfür dolu yayını in, izlemekteki amacınız ne? Yani kendinizi mi tatmin ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Ya canınız küfür istiyorsa, canınız küfür izlemek istiyorsa beni özelden arayın. Ben size ana, avrat, cins, cibilliyet, eba, ecdat, yedi, yedi ceddinize küfür edeyim. Bari kimse duymazsın ya. Bari yediğiniz küfüre kimse şahit olmasın ya. Ulan ne kadar karaktersizleştiniz ya. <laughs> Ulan ne kadar aşağılaştınız. Ne kadar bayağılaştınız ya. Üstelik de ikisi de kadın ya. İkisi de kadın. Ya aklınızı mı oynattınız oğlum? Bir şey mi oldu? Ya merdivenlerden mi yuvarlandınız? Kafanızı merdivene mi çarptınız? Ne oldu ya? Aklınızı yemişsiniz. Farkında değilsiniz ya. Ya deli misiniz hemşerim? Hadi troll olmalarını geçtim. Lan küfür ediyorlar ya. Küfür etmelerini de geçtim. Bana küfür ediyorlar. Aileme küfür ediyorlar. Sen o yayını paylaşıyorsun Altun Hanım. Sen hasta mısın ya? Hasta mısın? Hasta mısın ya? E demek ki sen ne kadar ne kadar küfür ediliyorsa hak ediyorsun bunu ya. Bunu hak ediyorsun. Ya sen delirdin mi? Kafayı mı oynattın? Tırlattın mı? Ne oldu sana ya?
Deli misin ya? Engelliyorum, başka bir yerden paylaşıyorsun. Kapıyı kapatıyorum, bacadan girip paylaşıyorsun. Ya ya arkadaşlar fazla mı reaksiyon gösteriyorum? Ondan sonra diyorlar ki Murat Bey şöyle, Murat Bey böyle. E ne ol, ne, ne yapmalıyım? Alkışlayayım mı? Bu iki bayanı alkışlayayım mı? Ay ne iyi ettiniz ulan. Lan ne iyi ettiniz de o yayınları attınız ha. Boş atmayı siktir et de. Ya ne iyi ettiniz de o küfürlü yayınları izlediniz. Ya o küfürleri dinlerken ne ağzınızın suyu mu akıyor diye mi sorayım? Ne diyeyim ya? <laughs> Şşş, şşş. Hanımlar. Beyin bedava ya. Beyin bedava canlarım benim. Biraz kullanın. Acı acı vermiyor. Kullanın ya. Şey yapmayın yani. Beyin kullanın yani. Acı verici bir şey değil. Ha yeni kullananlar için, yeni kullanmaya başlayanlar için biraz böyle tuhaf oluyor. <laughs> Biraz insan bir ilk önce kendini biraz tuhaf hissediyor. Aa bana ne oluyor? Aa, aa bir şeyleri görebiliyorum. Aa, aa gerçeklerin farkına varıyorum gibi küçük bir şok yaşıyorsunuz. Ondan sonra bakıyorsunuz ki bu normal bir şey. Yani insani bir durum. Yemek, içmek gibi. Ya da küfür dinlemek gibi. En az küfür dinlemek kadar insani bir durum. Onun için ee, şey yapmayın. Kullanın ya. Beyin kullanın ya. Hanımlar. Kullanın beyni. Vallahi diyorum ya. <laughs> Canlarım benim ya. Bunları çok seviyorum ya. Arkadaşlar. Şimdi